Merhaba kıymetli yengeçler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Eğer kendinizi dönüştürmek ve iyileştirmek istiyorsanız, çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür. Ne varsa alemde hepsi Adem'dedir arkadaşlar. Ee, videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Nefis terbiyesi yapıyoruz arkadaşlar. Kendimizi eğitiyoruz ve biz dönüştükçe Allah'ın izniyle de her şey dönüşmeye başlıyor. Çünkü bir frekans meselesidir birçok şey. Hatta neredeyse her şey. Benim bakış açımca daha doğrusu. Siz de bu şekilde düşünüyor iseniz. Bir de mana alemi var. Sadece dünyada gördüklerimiz ya da eşya sadece göründüğü gibi değildir arkadaşlarım. Keza zaten yengeçler bunun farkındalar. Evet, e, bu sefer farklı bir açılım olacak kıymetli arkadaşlarım. E, öncelikli olarak sistemden mesaj alacağım. İlahi sistemden, Yüce Mevlam'dan. E, niyet ediyorum ki sizinle alakalı özellikle dikkat etmeniz gereken uyarı mesajları alacağım. Öncelikli olarak nedir bunlar? Temiz bilgiye niyet ediyorum arkadaşlar. Hak bilgiye niyet ediyorum. Şu an hepinizin, kolektifte herkesin, kim dinliyorsa bizi duyması ve bilmesi gereken özellikle uyarı niteliğinde. Neye dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı bilgi almak istiyorum. Kılıç sekizlisi, kılıç üçlüsü, sevgili yengeçler. Allah Allah. Denge kartı, evet. Hemen bir bakalım. Ekstra ekleyeceğim. Uyarı niteliğinde aslında size nasıl mesajlar geliyor? Zaten bunları siz biliyor olmalısınız arkadaşlar ama bizim söylememiz kişiyi rahatlatır. Ve farkında değilse de farkında olmanızı da sağlayacaktır yoldaşlarım. Evet, öncelikli olarak kıymetli yengeçlere dediler ki Kılıç beşlisi kartıyla birlikte ısrarcı uyardılar arkadaşlar sizi. Kılıç beşlisi bir zafer kartıdır. Ee, ama egomanya, nefsin zaferidir. Şimdi eğitilmemiş nefsin zaferidir. Çok açık ve net dediler ki yengeçlere nefsinle zafer kazanmak konusunda ısrar etmeyi bırak dediler. Yengeçler arkadaşlar. Yani çok açık ve seçik geldi. Kılıç beşlisi kartı boş zaferdir. Boşuna uğraştığını ya da e, inadına bir şeyleri, ya karşınızdaki kişileri adam etmeye çalışmak terimi eğer hayatınızda mevcutsa Bu konuda net bir şekilde sizi uyarıyorlar. Ee, sen onları dönüştüremezsin, ısrarcılığı bırak. Bu senin dönüştürme isteğin kısmını fark et. Burada da ince bir kibriya çalıştırdığını fark et. Ben yaparım, ben hallederim gibisinden. Ya da ben onda o kadar farklıyım ki benle dönüşür ya da benim dediğim o hakikat sırrına erebilir vesaire gibisinden düşünceleriniz vardı ise sevgili yengeçler, ısrarcılığınızı bırakmanız lazım. Yani benim dediğim doğru tanımını karşıdaki kişilere dikte etmeyi bırakmanız lazım. Bakın bu ısrarcılığı bırakmanız gerekiyor dedi. Çok açık ve net uyarı olarak geldi yoldaşlarım. Sevgili yengeçler, bir de bir şey söyleyeceğim. Bu ara çok alengirli bir ruh haliniz olabilir, gel gitli. E, çünkü bir türlü düzen, düzen yok sanki arkadaşlar. Yani her yer dağınık gibi sanki, bir de toplanmanız gerektiğine dair bilgi e, akmak istedi içimden. Kılıç üçlüsü ve odak. O kadar çok e, hayatınızdaki özel durumlar daha çok çıktı arkadaşlar. Burada sanki üçüncü kişiler var. Ee, bir yasak aşk durumu içerisindeyseniz eşleriniz belki bunu yapıyor olabilir. Sevgilileriniz bunu belki yapıyor olabilir. Ya da sizin aranızda anne baba ya da insanlar oluyor olabilir. Ya da büyük bir kalp kırgınlığına doğru adapte olsun. O bakın çok enteresan. O zihinle karşı tarafı dönüştüreceğim diye ısrar edeceği yerine dedi, kendi kalp kırgınlığına odaklansın, kendi kalbini iyileştirsin önce dediler. Biraz ağır ve sert geldi yengeçlere. Arkadaşlar, karşıdakini kendinize göre dönüştürmeye çalışmayı bırakmanız lazım ya da hak yolculuğunda. Hakikati aktarıp geri çekilmek olayı çok başka bir terimdir. Ama burada sizin bir ısrarcılığınız var, ille dönüşecek gibisinden ya da dönüşsün gibisinden. Şimdi e, nefis öyle bir şeydir ki Ee, sen o an yapmıyorum zannedersin, yapmıyorum zannedersin ama yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın burada açık geldi ve kılıç üçlüsü o kendi kalbini iyileştirsin önce başkalarını dönüştürürken ya da başkalarına e, şey nasihat verirken dedi. Kendi kırık, içerideki kırık, yanık, dökük yerleri iyileştirsin. Yahut karşınızda hayatınızda neyle mücadele ediyorsanız karşı tarafa artık e, nasıl zafer kazanmak istediğiniz durum her neyse önce kendi kalbini iyileştirsin dedi. Kendi kalbindeki durumların size doğru sirayet ettiğinden bahsediyor çünkü yansımada ve dengeye gelsin motivasyonla birlikte dedi. Yani bu ara biraz gerçekten yengeçler zihin çalıştırıyormuş. Benim dinleyen arkadaşlarım arasında e, teslimiyete geçtim diye düşünürken Allah e, arkadaşlar bakın.
Allah aşkına geldiğinizde dualardır vesaire çok çabuk yüksek frekansa geçersiniz. Ama e, açık beyan o frekansı kendi özel problemli olduğunuz yere de uygulayabilecek duruma gelmelisiniz. Bu da idrak kısmıdır. Bu da Mevlamızın aslında bizden istediği güzel davranış şeklidir. O yüzden sen burada duanı ederken ya da bambaşka bir hayat, işte hakla birlikte yolculukla ilerlerken şuradaki kendi problemli yanını arkaya atamazsın. Tam olarak da burada bundan bahsetti kıymetli yengeçler. Uyarı olarak bu geldi. Dengeye gelsinler dedi. Dağınıklık var yoldaşlarım. Peki ne yapmanız gerekiyor? Bununla alakalı bilgi alalım. Yani kılıç üçlüsü kart, çünkü kalbinle ne yapacağını bilmiyorsun. Belki kendini esir tutuyorsun. Belki ille benim elimde ipler diyor olabilirsin ya da oradan kaçamıyorsundur. Kaçmak da değil, bastırıyorsundur. Bir zafer kazanmak istiyorsun bir durumla alakalı. İnadına inat, tersine tersine gittiğin durumlar varsa yahut tersine de gitmiyorsan kendi kalbini düzeltsin, ego savaşına girmeyi bıraksın dediler yoldaşlarım. Çok enteresan. Yani zafer kazanma isteği. Kendinizi kazanacaksınız arkadaşlar sadece. Tamam mı? Kendini kazanan kişi zaten bütüne de hizmet ederken güzellikle hizmet etmeye özen gösterecektir. Kılıç kraliçesi ne yapması gerekiyor dediğimde değnek ası, kılıç yedilisi, bakın nefsinizin olayı çok geliyor ya. Aziz kartı. Azize, wow, Aziz Azize. Wow, güneşle birlikte çok güzel. Liderler zaten gök kombinasyonu arkadaşlar biraz artık şey, e, çok net etkiliyor liderleri. Şimdi açık açık size dediler ki ne yapmanız gerektiğiyle alakalı konuda Kılıç Kraliçesi ve Aziz, lütfen ama lütfen önce kendi özdeğerini fark et, özdeğerini kötüye kullanmayı bırak dediler. Çok enteresan yengeçler. Eğer kötüye kullanıyor isen. Şimdi bir grup arkadaşıma bu şekilde geldi. Bir grup arka, çünkü hak kılıcı, yani benim dediğim olacak, benim dediğime gelecek zaten ki öyle olacak gibisinden. Ee, iletişim ve sözel problemli olduğunuz durumla alakalı ağzınızdan çıkan cümlelere net bir şekilde dikkat etmeniz gerektiği. Önce kendinizle olan iletişiminizi düzeltmeniz gerektiği. Kendinizle olan iletişimde kendinizle olan konuşmalarınızla alakalı aziz potansiyeline, yani eril enerji, yani kendinize konuşurkenki zihin e, terbiyenizi yapmanız gerektiği zamanının geldiğinden bahsediyor. Çok açık ve net geldi.
Çünkü bunu kendi içinizde yapamazsanız dışarıdan manipüle edilirsiniz arkadaşlar. Kendi kendinizi de manipüle edenin siz olduğunu gösteren kartlar da geldi burada. Kılıç yedilisi kartı, nefsiniz, muazzam nefsinizin maskeleri var. Bu maskeler katman katmandır. Bu herkeste, insanda, her insanda nefis olduğu için güneşle birlikte sıkıntılı çalışıyor arkadaşlar. Nefsinize hakikatin de olması gerekiyor. Bir yerde bulamadığınız, her yere arayıp da bulamadığınız, aslında gözünüzün önünde olup da göremediğiniz durumdan bahsediyor. Lütfen artık bu gözünün önünde diyor. Ya bunu kabul mü etmiyorsunuz? Kabul edip de işin içinden mi çıkamıyorsunuz? Yani ama dedi ki burada Azize kartı ile birlikte senin gönlün bunu hissediyor. Yani sadeleşmeniz gerekiyor. Zihin çok çalışıyor. Egoizma çok fazla çalışıyor. Çıkarları doğrultusunda çalışmaya başlamış. Arkadaşlar, nefsiniz kendi çıkarlarını ön plana sanki daha çok almış. Şimdi bakın sevgili yengeçlere şöyle bir uyarı verdiler. Arkadaşlar ince bir çizgide olduğunuzdan bahsediyor ve şundan bahsediyor. Benlik kavramı ile bencillik kavramı arasında oynuyor şu an. Yani dengeler oynuyor. Çok ince bir çizgidesiniz yoldaşlarım. Şimdi benlik kavramı, öz sevgi, öz saygı, e, kabul enerjisi çok başka bir şeydir. Bencillik, bencillik enerjisi çok başka bir şeydir. Yengeçler iki uç noktada gidip geliyorlar şu an. Artık hayatınızda nasıl bir döngü yaşadıysanız biraz karışık ortalık or- çünkü yengeçlerde gözüktüğü üzere Aziz ve Azize de yan yana geldiğine göre buna da şu şekilde mesaj gelir. Eril ve dişil yanınız yüksek potansiyele geçmiş durumda. Bakın uyanışın e, gerçekten e, güzel taraflarına geçiş yapıyorsunuz ama e, şimdi bir de bunun e, törpülenmesi gereken bir tarafı da var. Ve yüksek potansiyelle, yani aydınlığınız ne kadar artarsa karanlığınız da o kadar artıyor. Kendi içinizde bunun farkına varmanızı istiyorlar kıymetli yengeçler. Çok açık ve net geldi. Peki başka ne söyleyebilirim size, ne yapmanız gerektiğiyle alakalı? Bu arada arkadaşlarım, eğitim videomuz mevcuttur. Instagram takibi önemlidir. Orada eğitim videomuz tutturulu profilde. Daha önceki canlı yayınları da izleyebilirsiniz. Buradan yengeç burçlarının diğer bütün videolarını izleyebilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için bilgi bilgidir. Hangi bilgiden farkındalık alacağınızı bilemezsiniz çünkü izleyebilirsiniz onları. Evet, Kılıç Kraliçesi kartı objektif ve dengeli olmak zorunda dedi. Ee, arkadaşlar arkadan bir şeyler planlıyorsunuz sanki ya. Planladığınız şey bir siz bir Allah biliyor belki, dışarıya çok başka yansıttığınız bir durum var. Bu konuyla alakalı da uyardılar. Çünkü içi başka dışı başkaya çalışmaya başlayan yengeç burcu arkadaşlarımız var burada.
Burada dedi ki dur, dur, nefsine yenik düşüyorsun. Her an bakın şu an çok hassas bir noktadasınız yengeçler. İki taraf var, birisi hak yolu, birisi nefis yolu. İki taraf var, çok dikkat etmeniz gereken bir konudan bahsediyor burada. Ortada da Azize kartı. Yani sağlıklı bir şekilde ilerlemeniz gerekecek. Kendi egomanyanızla değil. Bu size zarar verecektir. Ve hak aşkını devşirmeniz gerektiğini söylüyor. Ancak hakikat senin kendi nefsine uyanışını sağlar dedi. Bunun yapımı da katman katmandır arkadaşlar. Şu zikirlerinizde mesela devam ediyorsunuz ya. Ee, ya Basir, Allah'ı görüp anlayabileyim ve ya Hak, ya Hak, batıllar ortadan kalksın da ben kendi nefsimin oyunlarını bir görebileyim. Ee, ondan sonra ona göre nasıl razı olacaksan o şekilde davranış şekli ve niyete geçebileyim diye dua edebilirsiniz arkadaşlar, yengeçler. Arkadaşlar potansiyel çok yüksek, ruhsal potansiyeliniz çok yüksek ve bunlar yükselirken karanlığınız da yükselmiş gözüküyor. Bu konuyla alakalı net bir şekilde uyarı verdi. Ee, nötr denge, nötr olmanız lazım. Benlik kavramında nötr olmanız lazım. Yani gelende gidende haktan kısmı ve içerideki sesi dinlemeniz gerekiyor. Yaşam sevincinizi yerinize getirmeniz gerekiyor. Yengeçler. Sanki söylemem gereken başka bir şey daha var hissettiğim. O yüzden devam edeceğim. Bakalım ne yapmanız gerekiyor diye tekrar açacağım arkadaşlar. Şöyle son üç açacağım şuraya. Tılsım onuz tabii aileyle, aile kartı kupası, evet. Ve tılsım şövalyesi. Evet, kendinizi ailesel konular ve aşık olduğunuz duyguları hissettiğiniz konuda e, kandırıyor olabilirsiniz. Yahut bu durumlarla alakalı özellikle nefsin güvendiğinizi, güvensizlik problemi yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok fazla ruhta kalarak hissettiğiniz şeylerde kaldığınız zaman e, dünya hayatında geçiş yaşarken gerçekten muazzam bir güvensizliğinizin olduğunu söylüyorlar. Dünya hayatında da aile kavramı ve aşk kavramı yaşanabilecek kıvamda e, değil diye bir güvensizliğiniz var. Bilinçaltınız, bilinç dışınızda. Bakın bilinçte bu şekilde kodlu ve yapması gereken şey de öncelikle aile karmalarından kurtulması gerekiyor. Ondan sonra aşkın tanımının, sevginin tanımının zihinde değişmesi gerekiyor ve gerçekten o hayatı, bu hayatı ona verene güvenmesi gerekiyor dedi. Güven çakrası çıktı. Çok açık ve net geldi bu sefer bilgi arkadaşlar. Aksi takdirde kendi bilincinizde yer alan aile kavramını yaşarsınız. Kendi bilincinizde yer alan aşk ve sevgi kavramını yaşarsınız. Kendi bilincinizde yer alan güven ve güvensizliği yaşarsınız.
Çok net uyarılar geldi kıymetli yoldaşlarım. Bunun e, bir de e, uzatıyormuşsunuz arkadaşlar, nefsinize yenik düşüyorsunuz sanki bu konularla alakalı. Bir an önce toplanmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Umut ve umutsuzluğu yan yana kullanmayı artık bırakmanız gerektiğine dair bilgiler geldi sanki. Peki kıymetli e, ağaç kültümden e, size mesajlar alacağım. Harika kartlar arkadaşlar, enerjileri muazzam. Bakalım kıymetli ağaçlar, selam olsun kendilerine. E, ağaçlara sarılabilirsiniz, onların seslerini duyabilirsiniz. Muazzam bir şifadır kendileri. Bakalım sizlere nasıl mesaj veriyorlar sevgili yengeçlere. Kara mürvet, o mürver, mürvet mi? Mürvet yazmışlar. Kara mürvet. Meşe ağacı ve son olarak cadı kara ağacı çıktı. Peki tek tek kartlarıma bayılıyorum ya. Şimdi öncelikli olarak kara mürvete bir bakalım. Okuyacağım arkadaşlar. Tek tek özetlerini çıkarttım bunların. Çok kıymetli mesajlar veriyorlar. Yeni yeni kartlarımız bunlar. Evet. Reis. Kara mürver. Mürvet yazmışlar burada ama kara mürver arkadaşlar. Kara mürver. Bakın karanlığınızın da arttığını söylüyorum. Kara mürver asa biliyorsunuz Harry Potter izleyen arkadaşlarımdan. Peki ne der size? Nefsi emmareye denk geliyor. Oo, evet, nefsi emmare, kök çakrası. Arkadaşlar net uyarı geldi. Yengeçler dedim ya, bencillik ve benlik kavramı arasında çok ince bir noktadasınız ve çok dikkat etmeniz gerekiyor yoldaşlarım. Kötü şanstan kaçınmak istiyorsan beni ciddiye almalısın. Ben karmanın işaretiyim. Pozitif kal ve olası tuzaklara karşı dikkatli ol dedi kara mürver Reis ağacı sana. Nefsi emmareye tekamül ediyor arkadaşlar muhtemelen. Ee, bol bol lütfen rica ediyorum sizden. Estağfurullah el azim ve la ilahe illallah. Bunları sürekli tekrarlıyorum. Hani e, yapıyoruz ediyoruz demeyin. Ee, ekstra yüklenin arkadaşlar üstüne ve az önce söylediğim cümleleri de söylemeye özen gösterin, tamam mı? Devam etti. Bakın size vermiş olduğu mesaj. Kötü şanstan kaçınmak istiyorsan beni ciddiye almalısın.
Ben karmanın işaretiyim. Pozitif kal ve olası tuzaklara karşı dikkatli ol. Bu karmayı kendin de yaratıyor olabilirsin ki kendi nefsinle. E, yahut karmalarla birlikte olabilir ya da karmalarla uğraşıyor olabilirsin. Hala arınman gerektiği nefsi emmare, güven ve güvensizlik kısmında yaşamış olduğun sınavınla alakalı. Devam etti. Utanç, kıskançlık, takıntı, karma, öfke, utançtan kızarmak, hatalar ve yanlışlıklar düzeltilmeli diye uyarı verdi. Doğru adımlar atarsan bağışlanma ve kurtuluş yolun açılır dedi. Kapıdan nazikçe davranışlarınla geçmelisin. Artık zaman geldi dedi. Oo. Arkadaşlar çok net uyarılar geldi kıymetli yengeçlere. Peki kapıdan nazikçe geçmelisin. Bakın dedim ya, zaferle geçmeye çalışıyorsunuz, nefsinizle geçmeye çalışıyorsunuz. Ama bu kadar e, hak yolundaysan eğer sana diyor ki lütfen yumuşa, nefsi emmare çalıştırıyorsun, sakin ol. Tamam mı? Meşe ağacı daha yumuşak bir ağaçtır arkadaşlar. Meşe ağacının size mesajına bakalım. Evet, meşe ağacı size dedi ki yoldaşlarım, hava elementini sembolize ediyor. Zaten sınavınız da zihninizle, tamam mı? Nefis çalıştırdığınız yer hava elementi. Şimdi bu ağacın temsili, sizde var olan şey bilgelikten bahsediyor. Liderlik, nezaket, esneklik, dayanıklılık ve güç, kutsal alanlar ve güvenlik. Ne dedi? Kendini nefsine karşı koruman gerekiyor. Daha nazik ve naif bir bilgelikle hareket etmen gerekiyor. Biraz esnemelisin, katılıktan biraz uzaklaşmalısın dedi problemi olduğun yerde. Tamam mı? Çok açık ve net. Ve sloganı ne bu ağacımızın? Dar ağacı. Bakın, yeni fikirleri takip etmeye karar verdiğinde yeni yollar, yeni kapılar ve başarı peşinden gelir dedi. Yani artık öyle bir raddeye geldiniz ki yengeçler, eski halin giderek yerine yeni bilgelikli lider ama bu sefer e, esnek, nezaketli, gerçekten insancıl bir liderlik etmenize dair mesajlar verdi. Dört elementin dördünün de tamamlandığından bahseder arkadaşlar. Bakınız, bu da zaten sizin eğitilmiş halinizdir. Bakın, eğitimsiz hali ya da en başı nefsi emmare, bir de eğitimli hali var. Dört elementin tamamlandığı, büyümeyi, varoluşu. Tamam mı? Bunu sürdürmeyi ön plana çıkartmalısın dedi nefsi emmarenle. Çünkü şu an tam olarak en ince had safhada, çizgide, noktadasınız. Aman ha arkadaşlar. Emekleriniz boşa gitmesin.
Tamam mı yoldaşlarım? Aman ha, bu kadar şeyi, bu kadar acıyı boşuna çekmediniz. Kendinizi bu kadar ee, hemen çöpe atacak davranış şekilleri sakın. Onlardan sakının ha. Tamam mı? Hali hazırda neyle ilgili problem yaşıyorsanız, hayata bakış açınızda nerede sıkıntı varsa lütfen hepsini nazik bir şekilde güzellikle dönüştür dedi. Ruhsallığınla dönüştür. Ruhsallığını dünya hayatındaki davranış şekillerine de akıt dedi. Ha, ruhsal, maneviyat, kalbinizde zaten sıkıntı olduğu gözüküyor. Hani orayı önce bir iyileştir dedi. Çünkü orada nefsi emmarenin bir son artık son e, parçaları kalmış olabilir. O çünkü e, sizi sıkıştırıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam mı? Eskisinden daha fazlasını yap. İyi yönde araştır, izle dedi. Eskisinden daha iyi olabilirsin dediler yoldaşlarım. Her konuda güçlükleri aş ve sağlıklı bir şekilde güçlen dedi. Yani şunun mesajını da verebilir. Şu an bunu yaşıyor olabilirsiniz. Daha önce çok nefsi emmare çalıştıran arkadaşlarım varsa şimdi artık bu bilgeliğe geçmiş durumda olduğundan bahsediyor ama şu an e, bence yok. Tek tek ayrı ayrı ekstra mesaj verdiler arkadaşlar. Yani bu nefsi emmare çalıştıranlar da var, mesajı bu şekildeydi. Bilgelik çalıştıranlar var, mesajı bu şekildeydi. Ve son olarak e, cadı kara ağacı bakalım ne diyor? Aman Çoğul. Selam olsun. Aman Çoğul da size dedi ki bir şeye başlamadan önce kendini kötü enerjilerden arındır dedi. Bakın nefsi emmare şu kara mürver kısmında gerçekten çalıştırmış olduğunuz nefsi emmareyi arındırmanız gerektiğinden bahsetti. İyileşmek ve arınmaya izin ver, zaman ayır dediler kıymetli yengeçlere. Arkadaşlar zaten nefsi emmare bakın kurban bilincini de temsil ediyor. İşte umutsuzluk kısımları, işte yapacağım edeceğim ama hemen bir düşmekten bahseder. O kadar emek veriyorum ama olmuyordan bahseder. Ekstra tabii nefsi emmareyi mutlaka araştırın. Eğitim videonuzu mutlaka dinleyin arkadaşlar. Instagram'daki ee, bütün ilkel, hayvani yan dediğimiz öğretmen arkadaşlarım bileceklerdir. Freud'un it kısmına, yani I ve D, id kısmına denk gelir çocuk tarafımıza. En ilkel tarafımızdır ve çok karanlık ve tehlikelidir arkadaşlar. Bunu mu yükselteceksiniz yoksa bura bilgeliği mi? Yani hak yolundaki bilgeliği mi yükselteceksiniz? Tam bir seçim evresindesiniz ve bu sırada size dediler ki cadı kara ağacıyla birlikte açık seçik lütfen iyileşmeye zaman ayır dediler. Ve lütfen negatiflerden temizlen, sana çünkü o koruma ve bilgelik verildi dedi. Yani artık bunu dünya hayatında kendi hayatınıza geçirmelisiniz. Yani zaten geçiriyorsunuz hali hazırda dediler ama yoldaşlarım. Yani şu an çok sıkı bir dönüm noktasında olduğunuzdan bahsediyor. Hep buradan uyarılıyorsunuz sanki.
Tamam. Haydi bakalım, şifa olsun kıymetli yengeçler. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videomuzun açıklamalar kısmında WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Danışmanlık için bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.